Baselerine girdim işte bu. Baba Allah. Girmesem daha iyiymiş. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Zula oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra Zula'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Hatırlarsanız en son Çanakkale'de oynamıştık. Yine Çanakkale'de oynuyoruz. Çanakkale haritasını ben çok seviyorum. Bunu her videoda söylüyorum. Siz de gençler bu tarz videoların devamı için aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Şimdi hızlıca başladık oyuna. Farkındayım. Of, olmadı. Olmadı, bu olmadı. Bu kötü oldu. Konuşuyordum, öldüm. Hadi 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 hadi. Geçen videoda biraz kötü oynamışım, kusura bakmayın. Bu videoda aynı performansı vermemeye çalışacağım. Yani güzel oynamaya çalışacağım. Bakalım. Dayıcım sen burada niye bekliyorsun? Yürüsene ya. Atak yap, atak. Hop bir bombalayalım. Vurdum. Baba aldı. Baba aldı gençler, gördünüz. Ah be. Olmadı, neyse. Devam devam devam. Let's go let's go. Allah, gördüm ben seni dayı. Ben seni gördüm. Gel bakayım buraya. Temiz. Temiz. Allah. Burada mı? Bizim adama sıkıyorum ya. Hadi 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 hadi. Temiz bura. Temiz. Güzel. İlerle ilerle ilerle. Koş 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 koş. Baselerine girdim işte bu. Baba Allah. Girmesem daha iyiymiş. Neyse. Helal olsun. Adam güzel aldı beni. Bombala bombala bombala. Gördüm be, sıkamadım be. Adam pusmuş beni bekliyor. Böyle şey olmaz Rıza baba. Rastgele sıkıyorum tutarsa değil. Ne oldu? Allah abi büyüksünüz, tamam. Adam sülalesini toplamış gelmiş. Hadi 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 hadi. Lider katili. Ben seni görmedim ki. Silahımı aldın. Vay. Basın beyler, basın basın. Gençler süper oynamıyorum ama oynuyorum yani. Çok da kötü değilim yani.
Allah, alamadım. Adam beni aldı. Adam beni aldı Rıza Baba. Asist kral oldum, güzel. Bu da bir şeydir, bu da bir şey. Ben burayı tutuyorum. Tutamıyorum. Evet, tutuyordum da tutamadım. <laughs> Gençler, dediğim gibi bu tarz videoların devamı için aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Haydi bakalım. Bas bas. Süper. Ben sana bir daha ölmeyeceğim dedim ve öldüm. Dayı sen ne yapıyorsun orada ya? Bir daha oraya gitmeyeceğim. Diyecektim, yok gideceğim lan. Gideceğim. Aldın mı sen? Kardeş ayık ol. Alan alırlar. Ayık olacağım, burası Zula. Yavaş. Yavaş. Korkarım önüme birden birisi çıkar diye. Ve dediğim de oldu, çıktı, gördünüz mü? <laughs> Gençler valla 2-3 gündür Zula oynamıyordum. Yemin ederim ilk defa şu anda Zula'yı açtım. Yani ilk defa derken bu hafta ilk defa Zula oynuyorum. O yüzden de biraz kötü oynuyor olabilirim. Kusura bakmayın. Çok çok özür diliyorum. Ben de adamı arıyorum ya. Saklambaç gibi. Ben sendenim senden. Kör müsün? Temiz. Giriyorum. Girmemesi... Girme girme. Konuşamadım, girme. Adam kaçtı, beni bıraktı. Olmaz Rıza Baba öyle. Geçen videoda kafama... Kendi bombamla öldüm lan. Yok böyle bir şey. Geçen videoda diyordum kafama sıktılar. Bu videoda ne olacak? Kendi bombamla öldüm. Haksızlık ya. Bomba nasıl bana doğru gelir? Bas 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 gir. Adamlar ölmüyor ölmüyor. Şarjör boşaltıyorum, ölmüyor. Ne yaptınız? Ölümsüzlük iksiri falan mı içtiniz? Bu adam da bana kafayı taktı ya. Gidip gelip beni alıyor. Biraz da sinip takılalım diyecektim ve alamadım. Sinip alacağım. Biraz sinip takılacağım. Aldım. Süper.
Aa, kaybettik ya. Haksızlık. Neyse arkadaşlar. Bir Zula videosunun daha sonuna geliyoruz. Hepinizi çok severim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun ve bay bay.